Mutluluğun parayla bir ilgisi yoktur. İnsanların çoğu dışarıda gördükleri yüzü gülen insanların yirmi dört saat boyunca mutlu oldukları yönünde bir yanılgıya düşerler. Herkes başkasının dışını kendi iç dünyasıyla kıyasladığı için kendini kurban rolüne sokar ve diğerlerini kendinden daha şanslı görür. Oysa hiç de öyle değildir. İnsanların mutsuz anları mutlu anlarından daha fazladır. Zengin fakir fark etmez. Uykuda olan herkesin iç dünyası karanlıktır ve kişi geleceğe kaygıyla bakar. Hayat o kadar adildir ki herkesi kendi dünyasında yaşatır ve kendini kendine imtihan ettirir. Zenginlerin de imtihanları ona göredir ve onlara ağır gelir. En zoru da her şeye sahip olduğun halde hala eksiklik hissetmeye devam etmektir. Fakir param olsa der, zengin beni gerçekten seven olsa der. Örneğin uykuda olan kişi zenginse parasının azalacağından korkarken, fakirse parasız kalmaktan korkacaktır. Sonuç itibariyle uykuda olan kişi huzur bulamaz. Bireysel olarak kendini müstakil bir varlık zanneden ve kendini bütünden ayıran herkes, bütüne dahil oluncaya kadar azap içinde bir hayat yaşar. Bu durum sonsuza kadar devam eder. Buna son verecek olan yine kişinin bilinç durumudur. Aydanur Aktaş Hıra'nın Öze Yolculuk kitabından alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.